Merhaba arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapacağız. Bugün benim kendi kanalımda pek yapmadığım bir şeyi yapacağım. Kendi pluginimi inceleyeceğim. Hani aslında bu kadar büyük bir kanal olup da kendi pluginlerini tanıtmamak biraz saçma geliyor ama ne bileyim ya, biraz dedim kendiniz keşfedin. Hani ben şimdi burada ne söylersem söyleyeyim kendi çocuğum yani, kargaya yavrusu şahin görünürmüş hesabı. Benim yaptığım pluginler bence dünyanın en iyi pluginleri. <laughs> Tamamen şahsi görüşüm. O yüzden işte böyle bir ön yargıyla yaklaşacağım için insanlarda da yanlış bir izlenim bırakabilir diye düşünüyorum ama yok yok, bugün teknik olarak gideceğiz yani, kafanız karışmasın. Arkadaşlar bugün benim en son çıkardığım plugin Mixboss'u inceleyeceğiz. Mixboss Mixing Into plugin'i, yani top down mixing dediğimiz bir teknik var. Her şeyi master bus'a, yani mix'e başlamadan önce kanalları bir ayarlıyorsunuz, volümlerini, dengelerini kusursuz hale getiriyorsunuz. İşte statik mixing'ini yapıyorsunuz. İşte ne bileyim kick'in yerini, basın yerini, vokalin yerini düzgün bir şekilde bulduktan sonra bu plugin'i atıyorsunuz ve bu plugin'i attıktan sonra bu plugin'de hiçbir başka plugin eklemeden kanallara ayarı yapıp içinden çıkabildiğiniz kadar iyi bir sound çıkarmaya çalışıyorsun. Çok fazla plugin kullanıyordum. Benim master bus'ımda işte EQ vardı, limiter vardı, o vardı, bu vardı, şu vardı falan filan, bir sürü plugin. Tek tek açınca abi CPU geliyordu %30'lara, %40'lara tam. Dolayısıyla dedim ki ya kardeşim içine mixleyebileceğim bir tane plugin yapayım. Ve bu plugin'i de işte insanlar da kullansın hesabı. Kendime saklayacağıma, değil mi? Herkes faydalansın hesabı. Mixboss şöyle bir plugin, yani ekranda gördüğünüz bir plugin. Kontrol dediğimiz bir multiband kompresör var. Enhance dediğimiz işte saturasyon, genişlik ve derinlik ekleyen bir özellik var. Bir de balance dediğimiz, yani spektral balance yapan, yani spektral olarak bir sesi dengeleyen bir balance var. Ama bu balance'ın diğer şeylerden farkı ne biliyor musunuz? Yani atıyorum işte Soothe gibi falan filan böyle pink noise kullanmıyor da benim işte yüzlerce binlerce yaptığım şarkıdan veya işte piyasadaki en baba mühendislerin yaptığı şarkıların noise profilini çıkardım ve şarkınızı bu noise profiline göre dengeleyen ve bunu da son derece kaliteli bir algoritmayla yapan. Yani işte Soothe ne kadar kaliteliyse bu arkadaş da o kadar kaliteli bir düğme. Yani tek düğme olduğuna bakmayın, arkasında ciddi bir işçilik var. Aynı zamanda şimdi böyle bir sistemi çok yüksek kalitede sunduğunuz için dolayısıyla ister istemez tabii Soothe'da olduğu gibi bu tarz pluginlerin ileriye bakarak işlem yapması gerekiyor. Yani gelen sound'u önceden görüp işlem yapması gerekiyor. Dolayısıyla latency'ye ihtiyacımız var. Yani önden kardeşim sen bana biraz sound'u dinlet. Ben ona göre işlem yapayım ama sana latency'yi ayarladıktan sonra sana normal hani hiç böyle bir şey olmuyormuş gibi dinleteyim hesabı. Dolayısıyla mix'te zaten biliyorsunuz mix yaparken buffer'ın, latency'nin hiçbir önemi yok. Yani isterseniz buffer işte play'e bastığınızda 5 dakika sonra çalsın. Mixinizde hiçbir değişiklik yapmaz. Yani prodüksiyon falan yapıyorsanız, kayıt alıyorsanız yani Mixbus buna göre bir plugin değil Mixboss. Tamamen mix into, yani top down mix'e göre ayarlanmış bir şey. Ben şimdi size Nasıl kullanmanız gerektiğinden bahsedeyim. Şimdi söyledim ya size. Parçayı alıyorsunuz, kanalları diziyorsunuz. Sonradan bir mikse eklememenizi tavsiye ederim. Yani bunun içine yaptığınızda bundan maksimum performans alacaksınız. Çünkü bütün kanalları, bütün EQ işte kararlarınızı, reverb kararlarınızı, saturasyon kararlarınızı, kompres kararlarınızı bu plugin zaten en başta etkiliyor olacak. Dolayısıyla daha az kompresör, daha az ne bileyim genişlik, stereo genişlik, daha az EQ, daha az limiter gibi şeyler kullanacaksınız. O yüzden çok büyük avantajı var. Yani bunu kullanırken eğer gerçekten mantıklı bir şekilde çalışırsanız plugin ihtiyacınızı düşüreceksiniz. Belki yarı yarıya, belki 3'te 2'si boşa gidecek kullandığınız pluginlerin. O derece sağlam bir sistem bu. Ben size şöyle tek tek düğmelerden bahsedeyim. Mesela bu gördüğünüz kontrol bir multiband kompresör arkadaşlar. Benim Master Bus'ta kullandığım multiband kompresörü. The God Particle'da bilirsiniz. O da bir multiband kompresörüdür. Onun kendimce daha düzgün çalışan halini yaptım. Daha iyi tutan halini. Bunları tek tek dinleteceğim size. Burada da işte gain reduction metreler var ama bunların hiçbir önemi yok. Çünkü burada gördüğünüz gibi metre tek tek böyle her şeyi ince ince ayarlayabildiğiniz veya LUFS ayarlarını görebildiğiniz hiçbir şey yok. Sebebi de sound. Yani tamamen sound'a focus olmak. Yoksa oraya bir metre koyması o kadar zor değil. Şimdi devamında da enhance dediğimiz bir düğme var. Bu düğme bunlar kapalıyken hiçbir şey yapmaz. Bunları ben o kadar hassas bir şekilde ayarladım ki bu düğmeyi tabii ki işte bence %50'de %60'da bence benim kulağıma göre maksimumuna ulaşıyor. Ama tabii piyasa gereği işte amatör kullanıcılar oluyor. Ya bir iş yapmıyor kardeşim, daha fazla istiyorum diyor. Adam yani zevk meselesi değil mi? İstiyor ki kardeşim dağlara taşlara diyor ayırayım diyor böyle. İşte yardırayım diyor böyle vadi gibi ayırayım şarkıyı. Ortada hiçbir şey kalmasın yani. Ne bas kalsın ne tiz kalsın. Türkiye'de de yapanlar var bu işi. Profesyonel anlamda. O tarz adamlar için yani bu. Dibine dayasın kardeşim, sonuna kadar istediği gibi geniş geniş çalsın. Balans zaten bahsettim size. Tek düğme spektral olarak parçanızı dengeleyecek. Daha sonra da Push EQ var. Burada Push EQ'nun olayı şu arkadaşlar. Eğer buna burada hiçbir şey aç yanmıyorken ayar yaparsanız kompresöre giden yani şunun içine veya enhance ve balansa ya bunlar sırayla geldiği için kompresörün içine gelen sese daha fazla işte low compress, daha az low compress veya daha fazla mid compress veya daha az mid compress veya high'lara daha çok bassın, high'lara daha az bassın gibi ayar yapmanızı sağlıyor. Tamam mı? Mix EQ dediğimizde benim daha önce paylaştığım bir EQ profili vardı. Bir mixte arkadaşlar ultrasonik frekanslarla yani çok yüksek frekanslarla çok düşük frekansları mixten çıkardığınızda hoparlörleriniz şişmiyor. Daha az distortion yapıyor, daha az aliasing yapıyor ve daha az sorunlu bir mix yapmış oluyorsunuz. Daha kompakt bir sound çıkarıyorsunuz ortaya. Tabii ki bas ağırlıklı bir parça yapıyorsanız işte istiyorsunuz ki 808'ler zırıldasın gümbür gümbür, hoparlörler balon olsun, bunu kullanmanıza gerek yok. Yani kapatabiliyorsunuz, yani öyle de bir avantajı var. Her zaman kullanmıyorum ama kullanıyorum. Post dediğimizde bu gördüğünüz EQ ayarlarını o post açık değilken içine yapıyordu ya, bunlardan ses geçtikten sonraya alıyor. İşte yaptığınız parçayı tonal olarak balanslı bilmem neydi ya kardeşim biraz daha mı low eklesem, biraz daha mı mid eklesem, biraz daha tiz eklesem nasıl olur gibi ya da işte çok fazla ona o kadar kontrole rağmen bas fazla geliyorsa veya işte tizler fazla geliyorsa kısıp açmanızı sağlayan bir yöntem. Devamında da input'umuz, output'umuz var, limiter'ımız var. Bu limiter'ı da çok uğraştım. Cidden çok uğraştım. Yani piyasada işte FabFilter'la, Master Plan'le, God Particle'la falan filan bunların ayarında bence God Particle'dan veya işte birçok böyle limiter dediğimiz limiter'dan iyi çalan, iyi tanıyan bir limiter var arkadaşlar. Yani bunu mastering'de kullanabilirim aslında ama bu mastering plugin'i değil. Yani mastering'de kullanırsanız da kendiniz bilirsiniz ama amacını söyledim. Mix into, yani içine mixlemek için yapılmış bir plugin. Dolayısıyla limiter'ı işte bir parçayı şeye basacak kadar eksi 6'lar, eksi 5'ler öyle mix down almazsınız. Eksi 12, eksi 13, eksi 14 mix down'larda mükemmel bir şekilde çalışan bir limiter. Akabinde de monitör dediğimiz NS10M, biliyorsunuz yıllardır işte şeylerde standart olmuş NS10M'in Growth Box dediğimiz işte kapalı bir hoparlörün, o hoparlörlerin bir emülasyonu, yani ona benzer bir sound çıkartıyor. Araba testi için ben buradan kalkıp da işte arabaya gidip dinliyordum. Şimdi gitmiyorum. Daha sonra da telefon testi. Bu da iPhone 15 Pro'nun sesi. Yani yakalayabildiğim kadar yakalamaya çalıştım. Ölçerek yaptım tabii. iPhone 15 Pro sound'unu yakalıyorsunuz. Burada oversampling var. 4x oversampling var. Bu oversampling de biraz smart oversampling. Sadece işte kompresör, limiter ve renk bölümünü ihtiyacı olan, yani artifact üretebilecek şeylerini yapıyor. Çünkü bunu bütün plugin'e yaydığım zaman bu plugin'in kullanımı çıkacak %50'lere, %30'lara. Anlatabiliyor muyum? Burada da fazı çeviriyorsunuz. Yani polarity'yi flip yapıyorsunuz. 180 derece çeviriyorsunuz. Hani bazen mix EQ yaparsınız. Her şeyiniz doğrudur ama bir de kardeşim şunu bir deneyeyim bakayım falan yaptığınız yerde fazları çevirip full mix'e bir bakın. Yani belki sound altlar falan özellikle daha güçlü gelebilir veya daha yaygın gelebilir. Yani o da benim kullandığım bir yöntem. Faz çevirme olayı. Burada da mono var. Sesi mono olarak check ediyorsun. Mono sum yapıyor. Şimdi bunlar diyeceksiniz ki yani niye kapatıp diğerine geçiyoruz? Bundan ben buna niye geçemiyorum kardeşim diyeceksiniz. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Bunu küçük hoparlörde dinledikten sonra çıkartıp bir anda büyük hoparlörlere geçince veya işte full spektruma geçince sizi yanlış yönlendirebilir. Dolayısıyla kulağınızın 1-2 saniyeliğinde olsa, kısa da bir saniyeyle de olsa resetlenmesi lazım. Yani bunu kapatmadan bunu açmamanız lazım. Dolayısıyla o yüzden böyle çalışıyor. Yani her şeyin arkasında sound var. Presetlerimiz, ıvırlarımız, zıvırlarımız, sağ klik menümüz falan filan. Eğer bu düğmeleri böyle çok hızlı, düğmelerin çok hızlı oynadığını, işte kontrolünün böyle yavaş ayar yapamadığınızı düşünürseniz burada tablet modu var. Tablet modunu açarsınız, konu çözülür. Şimdi gelin size tek tek bunları dinleteyim. Şimdi parçamıza hiçbir şey yapmadan şu parçayı bir dinleyelim.
Yani mixing'i fena olmayan bir parça. Bana ait değil. Sadece işte bu nasıl bir şey yaptılarsa, nasıl bir kompres kullandılarsa bazı işte kick'teki click sesleri bass'la beraber çakışıyordu. Ufak tefek ben oraya bir tane soothe attım. Hafif bir sidechain yaptırıyorum yani drumlarda. Sadece drumların low bölgesinde. Ben eğer buna mix'e başlamış olsaydım ilk önce yapacağım şey şu olurdu. Limiter'ı açmak. Bakın limiter'ı sonuna kadar dayayacağım. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar clean bir şekilde çıkıyoruz. Yani bozulmadan, tonal denge değişmeden parçaya limit yapıyoruz. Transientlerini kaybetmedik, low end'ini kaybetmedik. Yani bence enfes bir mix limiter'ı. Şimdi compress kısmında baktığımızda burada ışıklar yanmıyor değil mi? Burada bir aslında gain reduction var ama bir hareketlilik yok. Bu multiband kompresörün wet dry düğmesi. Yani kompres sabit bir şekilde yapılmaya devam ederken siz alttan kompreslenmiş sinyali kompreslenmemiş sinyale yedirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ben şurada bir aktivite görmem lazım. Şimdi burada hiçbir işlem yapmıyor değil mi? Kompres yapmıyor. Burada hareketlilik yok. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Yani bu off konumuna geliyor. CPU'dan kazanmak için multiband kompresörü devre dışı bırakıyor. Şunu hafifçe 0.80 yapıp işte 1.2 falan yapıp kompresleyip kompreslemediğini görmemiz lazım. Bakın low'ları parçadan da anlıyorsunuz zaten. Bu low'larda biraz balonluk var. Bu low'ları kompreslemeye başladı bile. Ama ben istiyorum ki biraz da midlerden kompres alalım. Bakın parçayı dinlerken de parçanın V şeklinde, yani tizleri basları yükseltilmiş, midleri biraz düşürülmüş hali değil mi? Kompresin ne kadar düzgün çalıştığını buradan çok net görebiliyorsunuz. Low'ları verdi önce. Daha sonra high'ları vermeye başladı. Biraz daha pushlayınca da midler devreye girmeye başladı. Şimdi kompreste ben istediğim sound'u, yani seviyeyi aldım. Şimdi ne kadar kompres yedirmem gerekiyor ona bakacağım. Bakın kompresi sonuna kadar dayamama rağmen hiçbir şey atlamıyor değil mi böyle? Patara kütere falan filan olmuyor. Çok tatlı. Ve bunu tatlı bir noktaya getireceğiz ama parçayı inceltti bu. Duyuyorsunuz değil mi? Dengeliyor. Ama sound da inceliyor. Şimdi bence tatlı nokta burası. Ne low'ları kaybettik ve de daha böyle kontrollü duymaya başladık. Çok fazla. Şu enhance'i kapatalım bu arada. Bu niye açıksa. Yeterli tatlılığı aldım ben. Şimdi bakalım kompres ne yapıyor? Bunu da buradan çözebiliyoruz.
Bakın daha kontrollü çalıyor. Yani şu anda compress benim istediğim seviyede. Daha sonra enhance düğmelerimiz var. Burada bunları ayrı ayrı kontrol edemiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar ben bunu fine tune yapmak için belki haftalarca, belki bir ay boyunca uğraştım. Ve ben burada size bunu ayrı ayrı verirsem, ayrı ayrı ayarlama imkanı verirsem muhtemelen başınıza iş açacaksınız. Çünkü bunlar çok tehlikeli düğmeler. Stereo genişlik, saturasyon ve derinlik, bunlar çok tehlikeli düğmeler. Gerçekten bu işi bilen bir profesyonel tarafından ayarlanması lazım. Çoğu kullanıcı, bu tarz pluginleri kullananların çoğu, yani %90'ı diyelim, en azından benim WA Production'dan aldığım bilgiye göre amatör kullanıcılar. Dolayısıyla bunları böyle ayrı ayrı buraya verdiğimiz zaman adam dayayacak hepsini, tamam mı? Adam dayadığı zaman plugin diyecek bok gibi çalıyor. Dolayısıyla hakkında plugin'in kötü bir izlenim oluşturacak. Onun yerine bazı şeyleri limitlemekte fayda var. Ve uğraşmıyorsunuz da şimdi color ne kadar verecektim, derinlik ne kadar verecektim, white ne kadar verecektim diye düşünmeden bir profesyonelin bunu ayarladığını düşünerek hareket ediyorsunuz. Şimdi bu aşamadan sonra ben limit vermeye başlıyorum. Şimdi benim parçadan, yani mix'e başlamadan önce almak istediğim loudness bu. Tamam mı? Her şeyi net bir şekilde duyabileceğim. Kulaklık 85 dB SPL'e göre ayarlı volüm olarak ve bu seviyedeyken bana gerçekten her şeyin dengeliymiş gibi geldiği bir noktadayız. Şimdi sırayla şunları dinleteyim. Sadece color'ı dinleyelim, yani satürasyonu. Bakın kapatıncaya kadar çok şey, yavaş yavaş açınca çok şey fark etmediniz. Çok şey, fazla şey duymadınız. Ama direkt düğmeyi tamamen kapatınca çok şey duydunuz. Verdiği zenginliği duyuyorsunuz. Şimdi derinliği dinleyelim. Sahneyi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Öne arkaya bir sahne oluşuyor. Şimdi muhtemelen eğitimli kulaklar duymayacaktır ama hızlıca düğmeyi kapatıp açacağım. Bir bakın. Görüyorsunuz değil mi? Yani kurulaşıyor ve böyle kalıyor parça ama depth açınca böyle bir sahneye çeviriyor.
Wide'a bakalım. Son derece temiz bir genişletme alıyoruz. Yani kontrollü bir şekilde bir genişletme alıyoruz. Ve bu maksimumdaki hali bu. Şimdi bunların hepsini açıyorum ben. Mix'e başlamadan önce tatlı noktayı bulmaya çalışıyorum. Önce abartıyorum. Çünkü hepsi bir araya geldiğinde inanılmaz bir enhance dediğimiz olayı yapıyor. Şimdi iki adımı tamamladık. Control yani compress ve enhance'i benim sevdiğim noktada bıraktım. Bu da bu arada wet dry düğmesi, yani depth, color ve wide'ın wet dry düğmesi. Yani her şey paralel çalışıyor arkadaşlar. Orijinaline mümkün olabildiğince sadık kalan bir plugin. Şimdi bir bakalım ne kadar ilerlettik. Mix'in daha başındayız. Bakın mix düğmesi, ana mix düğmesi limiter'dan sonraya değil, limiter'dan önceye geliyor. Farkında mısınız? Yani sesin şiddetinde çok fazla bir değişiklik olmuyor. Sadece enhance'i, işte kontrolü, işte ne bileyim bütün arkadaki sistemi duyuyorsunuz. Limiter sabit ve limiter'ı eğer bu düğmeler olmasaydı nasıl duyardık? Bu düğmeler ne katıyor şeklinde duyurmayı sağlıyor. Çiçek gibi açıyor, görüyor musunuz? Balance kısmına çok fazla ilk başta girmenizi önermem. Niye? Çünkü önce bir mix'i bitirin, sonra ufak tefek ya da işte ya tamam kontrol etsin de diyebilirsiniz. Balance'a da bir bakalım. Bakın nefis çalışıyor. Yani sesleri nasıl aynı seviyeye çekmeye çalışıyor, görüyor musunuz? Yani tonal dengeyi nasıl aynı seviyede korumaya çalışıyor. Çok acayip. Tabii bunu böyle abartmamanız lazım. Böyle bırakabilirsiniz. Mix EQ'ya bakalım.
Bakın aşırı sub'larla aşırı tizler gidince ortadaki kompakt olan sound üste doğru çıkıyor. Sadece EQ sayesinde. Çünkü limiter'ı rahatlatıyorsunuz. Kompresörü rahatlatıyorsunuz. Bu her şeyden önceye geldiği için buna bastığınızda kompresörden önceye, enhance'den, balance'dan önceye geliyor. Anlatabiliyor muyum? Ve mix'i daha kompakt hale getiriyor. Belki bu parçada doğru olur olmaz önemli değil ama atıyorum bir işte rap yapıyorsanız, bir pop yapıyorsanız, daha böyle yumuşak soundlar yapıyorsanız mükemmel bir şekilde işinize yarayacaktır. Yani limiter'ınızı da rahatlatacaktır. Mastering'e gönderdiğinizde adam size teşekkür edecek. Şimdi pushlayalım bakalım kompresörü, bunları, low'ları pushladığımızda ne değişiyor? Görüyorsunuz değil mi? Plugin hala tutuyor sound'u. Ne kadar low basarsanız basın. Bakın low kompreslemeyi azalttık. Görüyorsunuz değil mi? Low'ları rahatlatıyor. Yani daha az kompresi duyuyorsunuz. Yani bunu çok ince ayarlamanız lazım. Bakın midler öne geldi değil mi? Parça yine V şeklini aldı. Yani ortayı göçürdük biraz. Ve midlerdeki aktivite de azaldı. Ya şu high'ların tonuna bakar mısınız arkadaşlar? Nefis. Ya o air dediğimiz olay var ya, nasıl böyle üstte böyle tozlu tozlu hale geliyor hi-hat'ler, yani acayip. Ama ben dark halini daha çok sevdim. Tabii bu kadar uzun sürmüyor benim bunu ayarlamam. Yani size gösterdiğim için tane tane anlatmaya çalışıyorum. Mesela şimdi bir de bu EQ'nun post haline bakalım.
Bakın tamamen ton bir EQ'ya dönüştü. Tonal bir EQ'ya dönüştü. Yani pushlayandan ziyade hazır işte ezilmiş, pushlanmış bir sound alıp onun tonlarını ortaya çıkartıyor. Bakın kapatıp açınca tizlerdeki o sparkle dediğimiz yani o tozlu kısım nasıl değişiyor? Bakın post olunca daha da inceliyor, görüyor musunuz? Dolayısıyla ben bunu şöyle getireyim. Zaten böyle bir ayar yapmıştık. Bu tonda sevmiştim. Evet, bana yeterli bu. Şimdi de monitör kısmına bakalım. Mesela NS10M'de çalsa nasıl duyulur? Bakın burada test ederken şuna dikkat edeceksiniz. Midler nasıl duyuyorum? Midlerde yırtılma var mı? Ve hala kick'in ve bass'ın tonlarını duyabiliyor muyum? Sorun yok. Arabaya bakalım. Şimdi arabaya geçtiğinizde tabii ki clipping yapmaya başlıyor. Bunun sebebi de limiter'dan sonraya monitoring section olmasından dolayı. Dolayısıyla output'u burada kısabilirsiniz arkadaşlar, düzgün check edebilmek için. Böylece arabada nasıl duyulduğunda öğrenmiş oluyorsunuz ya da fikir ediniyorsunuz. Yani ben artık arabada nasıl duyacağımı buna bakarak öğrenebiliyorum. Telefona bakalım. Bakın basları hala basların notalarını duyabiliyoruz. Yani bu parça güzel translate edecek. Çok fazla yırtılan bir şey yok. Mobilde dinlerken biliyorsunuz vokaller falan çok öne gelir. Vokallerin seviyesini çok iyi ayarlayabiliyorsunuz mesela işte telefondan dinleyerek. Yani ben parçaya artık mix'e bu şekilde başlardım. Bir de 4x olarak check ederdim ya da işte polarity'ye bir bakardım, bir bakalım. Biraz daha sıkılaşıyor ama bu kapalı halini daha çok sevdim. 4x'e bakalım.
Bakın 4x'e bastığınızda biraz gecikmeli olarak açıyor. Bu da gerçekten ihtiyacı olan noktaları oversample ediyor. Anlatabiliyor muyum? Onu hesaplayıp oversample ediyor. Dolayısıyla sizi bekletiyor. Bildiğimiz basit oversampling algoritmalarından çok farklı bu. Ve plugin'in oversampling olmasına rağmen hala daha az bir işlemci kullanıyor olmasını sağlıyor. Yani böyle bir plugin'in %12'lerde bir işlemci olması, 4x oversampling açık olmasına rağmen bu kadar üzerinde işte spektral ayarlar var, bilmem neler var, işte satürasyon var, limiter var, EQ var, multiband kompresör var, var oğlu var. Ona rağmen hala daha %12'lerde kalması bir mucize. Kapattığımızda da oversampling 4 kat daha fazla işlem yapmasına rağmen teknik olarak işte 8 CPU kullanımından %8 CPU kullanımından %12'ye çıktı. Anlatabiliyor muyum? Yani inanılmaz bir şey bu. Olay bu arkadaşlar. Presetleriniz var, bilmem neleriniz var. Bu plugin'in presete de ihtiyacı yok. Kendiniz tatlı noktanızı bulun. Daha sonra presetlerden kaydedin. Ve deyin ki benim artık mix'e başlama ayarım bu. Benim kendi tonunuzu da oluşturabilirsiniz. Çıkarabileceğim ton bu dersiniz. Bu şekilde Mixboss'u kullanırsınız ve çünkü her şeyi, bütün rengi bilmem neyi stereo genişliği aldık ya, bakın ben şimdi bunun niye baslarına stereo genişlik ekleyeyim değil mi? Veya niye kicklere stereo genişlik ekleyeyim? Veya niye işte enstrümanlara, vokale ekstra stereo genişlik ekleyip yani o coherence dediğimiz kıvamını bozayım değil mi? Yani bu plugin size sadece temiz bir sound çıkarmanız değil, daha az plugin kullanmanızı da sağlayacak. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıya linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.